Teknik resim sayfasına girdiğiniz zaman ister parçadan oluşturun, ister yeniden sıfırdan açın. Gördüğünüz ilk seçenek butonlar içerisinde görünüm yerleşimi sekmesinden standart üçlü görünüm. Standart üçlü görünümü seçtiğiniz zaman diyor ki bakın model görünümden buna geçti otomatikman. Sadece 3 görünüş çıkaracağım. Hangi parçayı çıkartayım? Ben uç isimli dosya açık. Onu seçebilirim ya da gidip herhangi bir dosyayı seçebilirim. Mesela kelepçeleri. Seçtiğiniz zaman size 3 görünüşü yerleştiriyor. ISO standardında ama SolidWorks'ün yaratılış standartına göre olduğu için görünüm yerleri biraz farklı olabilir. Şunu altta görmek istiyor olabilirsiniz. Ona göre seçin ve standart üçlü görünümünüzü çıkarmış olursunuz. Yani görünüm yerleşimindeki bir nolu buton bu işe yarıyor. Tekrar basarsanız yine çıkartabilir. Ama bir ekstra şey var bilmeniz gereken, varsayılan eğer konfigürasyonu varsa parçanın o konfigürasyonu buradan çağırıp koyabilirsiniz.